Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bir mümin dünyadaki konumunu kullanarak gayrimeşru yoldan servet sahibi olamayacağı gibi insanların vicdanlarına oturarak da servet sahibi olamaz, mülk sahibi olamaz ve ayrıca insanları yoksullukla imtihan ettirirken kendisi ulaşılmaz imkanlarla bütünleşemez. Kardeşlerim, Kur'an bize sosyal adaleti telkin ederken, insani eşitliği telkin ederken, Allah katında üstün olmanın vasfiyetinin takva sahibi olması gerektiğini telkin ederken, bizi kendi davalarıyla uyutanlar ne yapıyorlar? Arifi billah onlar, mürşidi kamil onlar, keramet sahibi onlar, ehli zuhurat onlar, tayyi zaman onlar, tayyi zamanda boy gösteren yine onlar. Sabredin ey yoksullar, onlar sizi cennete koysunlar. Gerçek manada Kur'an'ın emri bu mudur kardeşlerim? Allahü Teala hiçbir kulu başka bir kuldan sınıf, zümre ve soy bakımından üstün tanımlamamıştır. Üstünlük takva ile ve Allah katında olduğunu Rabbimiz beyan etmişlerdir. Kardeşlerim, dünyevi servet sahibi olarak arifi billah yolunda olduğunu iddia etmek ne kadar doğrudur? Dünyevi servet sahibi olarak mürşidi kamil olduğunu iddia etmek ne kadar doğrudur? Dünyevi ihtişamları kendisinde toplayarak ehli zuhurat olduğunu iddia etmek ne kadar doğrudur? Tayyi zamanda boy göstermek ne kadar doğrudur? Hayır kardeşlerim. İslami değerleri ve Kur'an'ı vahyi idrak edebilmek için, anlayabilmemiz için asr-ı saadete her zaman göz atmamız gerekir. Hz. Muhammed Aleyhisselam nasıl yaşıyordu bunu idrak etmemiz gerekir. Kardeşlerim, elbette ki daha önceki derslerimizde hatırlattık.
Hz. Muhammed Aleyhisselam döneminde çok zengin sahabeler vardı. Onlar zekatını veriyorlar, ibadi konularda çok hassas davranıyorlar ve servetlerinden gerektiği zaman insanlara pay veriyorlar ve zenginliklerine zenginlik katıyorlar. Onlardan aşere-i mübeşşereden olan vardı, normal sahabeler vardı. Fakat onlar mümin ve muvahhid olmanın ötesinde hiçbir iddia peşinde koşmuyorlardı. Ben hem servet sahibiyim, hem insanları yönetirim ve hem de insanların arifi benim demiyordu. Ben size arifi billah iddiasıyla hayatını devam ettiren bir insandan bahsedeceğim. Eğer bunların hayatı o büyük insana uyuyorsa amenna ve saddakna deyip boyun eğeceğiz, boyun eğenlere ses çıkarmayacağız. Hz. Muhammed aleyhisselam nübüvvetini insanlara anlatırken çile çeken, ızdıraplara talip olan büyük insan. O büyük insan çile ve meşakkat çekerken hiçbir dua ile kendisini çile ve meşakkatten korumadı, çile ve meşakkate tabi oldu. Hz. Muhammed aleyhisselam yoksulluk ile boğuşurken dahi hiçbir insanın servetine, malına tenezzül etmedi. Hz. Muhammed aleyhisselam İslami değerleri anlatırken karşısındakini bir insan gördü. İrşada ihtiyacı olan bir insan gördü. Onu irşad etmek için her çabaya başvurdu. Hz. Muhammed aleyhisselam isteseydi zengin yaşardı. Kardeşlerim, Hz. Muhammed aleyhisselam döneminde Mescid-i Nebevi'nin üzeri hurma yaprakları ile örtülü olduğundan dolayı akan yağmur anında yere geçiyordu. Kumun üzerine geçiyordu. Zaten Mescid-i Nebevi kum ve üzerine bizim hasır dediğimiz hurma liflerinden örülmüş bir takım şeyler seriliydi. Hz. Muhammed aleyhisselam yoksul yaşadı. Devlet başkanı olduğu halde yoksul yaşadı.
Hz. Muhammed Aleyhisselam Hatemül Enbiya olarak peygamberlerin en üstün seviyesinde ve son peygamber olarak yoksul yaşadı. İnsan olarak yoksul yaşadı. Çünkü o Kur'an'ın sosyal aktivitesinin insani eşitlikte olduğunu biliyordu, idrak ediyordu. Kardeşlerim, Hz. Muhammed Aleyhisselam arifi billahtı. Mürşidi kamildi. Keramet değil mucize sahibiydi. Tayyi zaman ve basit mekan halindeydi. Fakat o insan olduğunu hiç unutmadı, unutturmadı. Rabbimiz ona unutturmadı. O da ashabına insan olduğunu unutturmadı. O müminlerin akıllarını ve gönüllerini olmayacak hikayelerle yormadı. Kendi hayatını anlatmak yerine Kur'an'ı anlattı. O yalnız ne diyordu? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Allah'ın elçisidir. Kendisine bir elçi olmak vasfiyetinin ötesinde bir paye yüklemedi. Kardeşlerim, nasıl bir iş? Bakar mısınız? Yoksul yaşayan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinden zengin mürşitler. Yoksul yaşayan, muhtaç yaşayan, ekmeğini paylaşan Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinden zengin, servet sahibi, yüklü bir şekilde sermayesi olan mürşidi kamiller. Yoksul yaşayan, insanlara sevgi besleyen, günahından ve sevabından dolayı kimseyi azarlamadan herkese Allah'ın kulu gözüyle bakan Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinde ehli zuhurat olan zavallı mürşitler. Kardeşlerim, İslami aksiyona baktığımız zaman ne kadar Peygamber Efendimizle tezat yaşayan bu mürşitler, bu arifi billahlar, bu ehli zuhurat olanlar, bu tayyi zaman olanlar müminlere neyi tavsiye ediyorlar? Yoksulluğun faziletlerini tavsiye ediyorlar. Be hey arifi billah, be hey mürşidi kamil, be hey ehli zuhurat, tayyi zaman sahibi olduğunu iddia eden, yoksulluk faziletse sen niye zenginsin?
Müminleri yoksullukla kandırarak onların ruhlarını, onların beyinlerini ve ceplerindeki sermayelerini iğfal etme vasfiyetini kimden öğrendin? Bunu ancak şeytan aleyhillâne telkin eder. Bunu ancak nefs-i emmare telkin eder. Müslümanların zillette olması senin hoşuna mı gidiyor? Ey arifi billah iddiasında olan zavallı, kendini kaybetmiş insan. Müslümanların namerde muhtaç olması hoşuna mı gidiyor? Uydurma kerametlerle kendini mürşit ilan eden zavallı. Kardeşlerim, Kur'an'ı değerler Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatının ta kendisiydi. Tekrar ediyorum, o isteseydi evinin konumu şahşalı olurdu. O isteseydi evinden asılan güzelim lahor halılarını söktürüp yırttırmazdı. O isteseydi elbiseleri herkesin elbisesinden farklı olurdu. Çünkü konumu müsaitti. Hem bir devlet başkanı, hem peygamber, hem de insanlık aleminin efendisi konumunda olan bir zat. Kardeşlerim, artık zararın neresinden dönerseniz kârdır. Sizin zilletinizin tek sebebi sizi aldatan arifi billah iddiasıyla yola çıkan zavallılardır. Mürşid-i Kamil iddiasıyla yola çıkan zavallılardır. Ehl-i zuhurat olduğunu iddia eden, tayyi zaman olduğunu iddia eden zavallılardır. Onlar sizi ne kadar daha sömürecek? Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı gibi bir hayat yaşamayan, servet-ü seman içinde boğulan, Karun'u kendilerine örnek alan o zavallılar bizleri ne kadar daha sömürecek? Kur'an ortada. Onların hayatı Kur'an'da var ise ne olur yazın. Hz. Muhammed Aleyhisselam'la bütünlük içindeyse onların hayatı ne olur yorumlara yazın. Ben de aklımı başıma alayım. El Fatiha.